Evet, herkese tekrardan merhabalar. Bugün bir başka tıraşımı sizlerle paylaşacağım. 3 günlük bir sakalım var bugün. 3 günlük sakalı tıraş edeceğiz. Umarım bu geçen sürede sağlığınız, saatiniz yerindedir. Keyfiniz iyidir. Keyfiniz yerindedir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir diye umuyorum. Tıraşlarınız keyifli ve tahrişsiz geçmiştir diye düşünüyorum. Ben iyiyim. Bugün aslında bayağı iyiyim. Bugün ekstra iyiyim. Kuzenim geldi İzmir'den ziyaretim. Anneannem ve dedem buradaydı zaten. Birkaç gün sonra kuzenimi de alıp beraber gidecekler. Ama o birkaç günlük süreyi iyi değerlendireceğiz. Dışarı çıkmayı, gezmeyi, sağa sola gitmeyi falan düşünüyoruz işte. O şekilde. Bugün sıcak bir akşam tıraşıyla karşınızdayım. Öyle olmasını umuyorum. Yüzümü yine her zamanki gibi kayda girmeden önce birkaç kez sıcak suyla yumuşattım sakallarımı. Yıkadım yüzümü. Fakat tabak. Bugün tabak kullanacağım. Tabac sabun. Seviyoruz tabağı. Çok güzel, çok klasik, çok etkili bir formülü var. Çok klasik bir kokusu var. Tabakla beraber bugün Frank Shaving porsuk fırçamı kullanacağım. Şöyle göstereyim onu da. Bayağı beğendiğim bir fırça. Yani en favori fırçam diyebilirim. Hakikaten kılları falan çok başarılı. Hem diri bir omurgası var, hem uçları çok yumuşak. Yani Frank Shaving'den alışveriş yapmayı düşünüyorsanız hiç çekinmeden yapabilirsiniz. Müşteri desteği de çok yerinde. Mail falan attığınızda hemen cevap veriyorlar. O şekilde. Pöl aletimi kullanacağım bugün tekrar. Bir önceki izletimde uzun sakalda taraklı başlıkla kullanmıştım. Bugün normal düz barlı taraksız başlıkla kullanacağım. Kendi orijinal başlığıyla kullanacağım. O şekilde jilet olarak da Najet kullanacağım. Aletime jiletimi çoktan takmıştım. Şu paketini göstereyim. Aslında bir önceki tıraşta Najet'in performansından pek haz etmediğimi, pek hoşuma gitmediğini söylemiştim. Biraz çekiştirme yapıyordu ama onun sakalın uzun olmasına verdim. Çünkü eğer ben şimdi Najet'i kullanmasaydım ve araya birazcık zaman geçseydi o son aklımdaki, nasıl desem, işte ilk izlenimim biraz konforsuz olduğu için tekrardan elim gitmezdi ve tek kullanımdan sonra çöpe atmış olurdum. Biraz ısraf olurdu, hoşuma gitmezdi yani. O yüzden dedim şimdiden hazır elim şeyken, sıcakken kullanayım birkaç kez daha. O şekilde. Şimdi yavaştan tıraşa başlayabiliriz diyecektim ki ben tıraş sonrası losyonumu unutmuşum. Ona gider alırım bir ara, sıkıntı yok. Evet, şimdi yavaştan başlayabiliriz. Tabağın üzerine koydum birazcık sıcak suyu. Elime bir alayım. Çok az koymuştum zaten. Ama ona rağmen tabak hakikaten şu an sabunlu bir cilt bıraktı.
Hakikaten çok etkili. Kayganlığı vesaire <clears throat> çok üst düzeyde. Şimdi hafiften fırçamızı yüklemekle başlayabiliriz. Suyunu bir güzelce serpelim. <clears throat> Şu porsuğun güzelliğine bakar mısınız ya? Hakikaten muhteşem. Şimdi yavaştan doldurmaya başlayabiliriz. Bu kadar yeterli olur. Hatta fazlasıyla yeterli olur. Tabağa koyalım. Yüzümü bir kez daha yıkayacağım sıcak suyla. Evet. Şimdi şuraya geçeyim. Ve başlayalım.
Well, let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter what the weather, we're together.
Oh, şu anda bitti köpüklenme işlemimiz. Hakikaten çok başarılı bir köpük oldu diyebilirim. Şahsım adına. Şimdi ise tıraş olmaya hazırız tamamen. Aletimizi sudan çıkartalım. Bir güzel ısınmış o da. Bu özetiyi dün planlamıştım aslında. Dün akşam tıraş olmak istiyordum ama denk gelmedim. Bugüne nasip oldu. O şekilde 3 günlük bir sakalımı tıraş edeceğim. Öyle 2 günlüktense zaten 3 günlük bir sakalı tıraş etmek daha verimli olacak. Ve öyle.
Evet, o 3 gün önceki tıraşta çekiştiriyor deyip beğenmediğim jilet şu an hakikaten çok güzel akıyor gidiyor. Üstelik bu sefer ikinci kullanışı olmasına rağmen. Yani eğer uzun sakalı tıraş ediyorsanız arkadaşlar ve jilet, aman bu jilet çok keskin değil, işte çok çekiştiriyor gibi yargılarda bulunmayın. Uzun sakalda her jilet çekiştirme yapıyor. Görece kısa bir sakalda bir şans daha verin. Çok daha beğeneceğinize eminim. Orada küçük bir kesiğimiz var yine. Benim bıyık bölgesi neden anlamıyorum. O tarz küçük noktasal kesikler oluyor sürekli. Bir de çene bölgesinde bazen denk geliyor. Küçük sivilce başları olabilir onlar, emin değilim.
Orada minicik. Ama hiçbir önemi yok. Şimdi ilk perdemiz bitti. Bunu bir durulayım yüzümü. Sonra tekrardan görüşürüz. Oh, şimdi durulandım. Yüzümü güzelce duruladım. Sıcak suyla. Harika oldu. Ve ilk perde için de gayet iyi olmuş gibi diyebilirim. Birazcık bırakmışım ama. Özellikle şu kısımda pek iyi alamamışım. Fakat sorun değil. İkinci perdede güzelce temizleriz onu. Şimdi fırçamızı elimize bir alalım. Bu kadar yeterli ikinci perde için. Şimdi buna da yavaştan başlayabiliriz. Oh, son dönemlerde yaptığım alışverişten bahsedeyim. Tabac krem almıştım. Tabac'ın tıraş kremi versiyonunu. Hiç beğenmedim. Vallahi param hakikaten boşa gitti diyebilirim. Sabunu ne kadar iyiyse kremi de o kadar kötü. Açıkçası Tabac Original serisinin yüz karası bir ürün. Çok berbat geldi bana. Ne kokusu Tabac'ın sabununa benziyor ne de köpük performansı çok rezalet hakikaten. Çok fazla krem kullanmak gerekiyor adam akıllı bir kıvam tutturabilmek için ki o bile çok yeterli değil. Ne çok kaygan, ne çok dolgun, ne çok nemlendiricili. Hiçbir işe yaramıyor. Böyle saçma sapan bir krem. Eğer Tabac'ın kremini almayı düşünüyorsanız işte sabun çok pahalı kreminden gideyim diye düşünmeyin. Gerek yok yani, düşünmeyin. Çünkü ürün işe yaramayan saçma sapan bir ürün. Forumdan da bunu dile getirdiğimde bu sorunu tek yaşayan ben değilmişim, onu da gördüm. Birçok kişi hiç memnun değil yani. Bunun Tabac Original serisinin balzamları var, Eau de Cologne'ları var, losyonları var, sabunları var işte. Hepsinden herkes çok memnunken kreminden hiç kimse memnun değil. Eğer ben de daha önceden sorup danışıp da şey yapsaydım kendim de almazdım zaten. O şekilde.
Forum o konuda çok yardımcı oluyor gerçekten. Bu arada yüzümdeki köpük birazcık kurudu. Zaten ince bir tabakaydı. Onu hafiften bir yenileyeceğim. Bir saniye. Aynen. Şu an dedem bazı anılarını anlatıyor. Sesi ne kadar geliyor bilmiyorum. O da hiç anlamadığım bir başka mevzu zaten. Yani kameranın dibinde tıraş olurken sakalından çıkan ses hiç yansımıyor kameraya. Ama arkada ne kadar ses varsa hepsi geliyor. İşte pencereden dışarıdan gelen egzoz patlatma sesleri olsun, köpek havlamaları olsun vesaire. Keza salondan vesaire konuşma sesleri duyuluyorken, hatta bazen benim sesimi bile bastırıyorken birkaç kez yaşadım, onu da fark ettim. Editlerken, düzenleme esnasında benim sesim çıkmamış, arkadan gelen ses duyuluyor ne hikmetse. İlginç bir durum yani, bilmiyorum. Neyse. İkinci perdemiz de bitti. Ve bunu da durulayım. Sonra tekrardan görüşürüz. Hatta bu arada losyonumu da alıp geleceğim. Evet, şimdi <clears throat> losyonumu da aldım. Yüzümü de duruladım. Hatta bir kez daha durulayım. Isınsın tekrardan. Suyum hala daha güzel sıcak. Şimdi üçüncü perde için köpüklenmeye devam edebiliriz.
Bu bir tık daha uzun sürdü. Çünkü fırçanın üstünde pek fazla köpük kalmadı. Ama yeterli olacak. Hatta aslında bayağı bir daha vardı. Boyama hareketleriyle pek fazla yüze aktaramadım. O şekilde. Şu anda iyi ama. Şu anda yeterince köpük var yüzümde. Üçüncü perdeye geçebiliriz. Ve şu an 19. dakikadayız. Bir kısmını keseceğim. Çok ufak bir kısmını hızlandıracağım vesaire herhalde. 22 dakikayı pek geçmeyiz diye düşünüyorum bu tıraşta. Şimdiye kadar hiç tahriş yok. Sadece şurada minik bir kesiğimiz olmuş. Bir de burada kesik vardı işte. Üçüncü perdede bıyıklara girmeyeceğim. Gerek duymuyorum. Çünkü bıyıklarım çok gür değil. İki perde fazlasıyla yeterli oluyor. Hatta ikinci perdeye bile girmeye gerek yok aslında ama olsun. Sinek hiç tahriş yaşamadım şu ana kadar. Çok konforlu ilerledik. Sadece işte dediğim gibi iki tane küçük kesiğimiz oldu. Hiç sorun değil. Kanamasalar fark etmeyeceğim bile. Canımı yakmıyorlar. Sinek kaydıya çok yaklaştık. Bir rötuş atabilirim. Tam sinek kaydı olsun diye bakabiliriz. Bir yüzümü durulayım şöyle bir yoklayayım sağa sola. Ondan sonra karar veririz. O şekilde.
Şimdi tekrardan geri geldim de yok ya, rötuşa falan ihtiyacımız yok. Fazlasıyla yakın bir tıraş olmuş diyebilirim. Direkt şapa geçeceğim. Şapımı uygulayacağım. Bir ıslatabilirim şapımı. Şöyle. Yeni bir şap da satın aldım bu arada. Bunu forumda önerdiler. Şöyle kabını göstereyim. Reperture galiba o şekilde telaffuz ediliyor olsa gerek. Madame Coco'da satılıyor. İnternetten de bulabiliyorsunuz. Ben internetten satın aldım. Uygun, çok uygun bir fiyatı var. Hiç beklemediğim kadar uygun bir fiyatı var. İşte şap deyince alternatifler arasında yerli üretim İHA şapımız var. Oldukça ucuz, 35 lira. Ya da ithal ürünler var. Bu da ithal bir ürün sanırım ama oldukça ucuz dediğim gibi. İthal ürünlerde fiyatı 200 lira civarında. Bu ise 70 lira. Hem de aloe vera içerikli. Çok hoş yani. Herkes çok beğendiğini söylüyor. O yüzden dedim ben de deneyeyim. <clears throat> Bu kadar yeterli olacaktır. Buna bir güzel şey yaparım. Tuvalet kağıdına sararım. Kurusun. Şapı ıslak bırakmamak gerekiyor. O sürede burayı da birazcık toparlarım. Eşyaları falan durularım vesaire. En son bazılarını beraber uygular. Kapatırız. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, şu anda her şeyi bitirdim diyebilirim. Sadece yüzümü bir şaptan durulayacağım. Onun dışında her şeyi toparladım. O şekilde. Şapı bir durulayalım şimdi. Bu şapı hakikaten çok beğendim diyebilirim. Yatıştırıcı etkisi falan İHA'dan falan çok daha iyi. Kendini daha iyi belli ediyor. Ve o şaptan sonra kalan o nasıl desem pütürlü gibi his olan, böyle eliniz kaymaz. Zaten ustura falan tıraş olurken bilirsiniz. Elinizi şapladığınızda ustura elinizden kaymaz. O şekilde kullanabilirsiniz şapı da. <clears throat> Etkisini çok iyi hissettiriyor yani. Hakikaten kaliteli bir şeymiş. O şekilde. Şimdi geldik buna. Bunu da yeni aldım. Çok ucuz bir şey bu. Bir saniye şöyle göstereyim. 100 liraya aldım. Kokusu gayet güzel. Losyon diye geçiyor. Avon'un losyonu diye geçiyor ama losyon değil. Krem. Krem tarzında, balzam tarzında. Zaten o şekilde kullanmışlar kullananlar da. Fakat şöyle bir eksisi var. Bu kadar ucuz ve güzel etkisinin olmasının eksisi. Paraben içeriyor arkadaşlar. Paraben toksik bir madde. Eğer cildiniz parabene karşı alerjikse bunu anında hissettirir.
Değilse sorun olmaz. Fakat uzun süreli kullandığınız takdirde yine de cildinize zarar verecektir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Herkese önermiyorum. Hatta hiç kimseye önermiyorum eğer öncesinde bir deneyiminiz yoksa. Ben ucuz diye aldım. Elimdeki kozmetik sayısını, çeşitliliğini arttırmak için. Ve çok sık da kullanmayı düşünmüyorum. Nadiren kullanırım. Şimdi birazcık kullanacağım ama. İlk defa kullanacağım. Kıvamı bayağı sıvı diyebilirim. Krem şeklinde olsa da birazcık daha cıvık bir kıvam var. Kokusu falan bayağı güzel. Ama dediğim gibi içeriği birazcık sıkıntılı işte. Riskli. Hatta kokusu bayağı güzel. Şu an bayağı hoşuma gitti. Evet. Bugünlük bu kadar diyebilirim. Yüzüm de bayağı parlıyor ama. Her neyse. Bir sonraki tıraşımızda görüşmek üzere öyleyse. Şimdilik beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonra tekrardan görüşürüz.